Merhaba arkadaşlar, bugün kapımızın önüne bir tane çocuk çöpün yanına 5 TL bırak yoksa ölürsün yazmış. Bir saatim var. Biz de ona karşılık olarak 155 hemen geliyor, bir saatiniz var yazdık. Şimdi götürüyorum. Biraz da korkuyorum. Çıktım. Şurada çöp. Etrafı iyi izleyeceğim. Çöp. Burada. Şuraya koydum kağıdı. Şöyle gözüksün. Şurada. Balkona çıkacağım. Balkonda görüşürüz. Çıktım. Şurada kağıt. Etrafı göstereyim. Kimse yok. Arkadaşlar, bu abi olabilir. Bakalım ne yapıyor? Herhalde çocuklar korkutmak için yapmış. Bu abi olduğundan eminim. Ama bu abi 2 saattir arkadaşlar, daha çekmeden önce de bakmıştım. Şurada geziyordu. Şuralarda. Şu tarafa doğru gitmişti. Oradan geldi bir daha buraya. Aldı kağıdı çöpe attı. %72 o diyorum. Dilenci olabilirler. Size de böyle şeyler olursa sakın inanmayın. 2 gün sonra mı ne? Belki şey gelebilir. Among Us videosu. Kendinize iyi bakın.